Baba.
Gel Hakan, sen çık.
Ne biliyorsun, ne oldu?
Otur oğlum. Nasılsın?
Nasıl olabilirim baba? Zehra kayıp.
Haklısın, haklısın.
Evet baba, seni dinliyorum. Fazla zamanım yok. Zehra'yı bulmamıza yardım olacak bir şeylerden bahsettin.
Evet, öyle.
Ne onlar?
Zehra'yı sana getirebilirim.
Nasıl? Sen bir şey mi biliyorsun? Ha? Sen Zehra'nın nerede olduğunu mu biliyorsun? Ha? Söyle baba.
Evet, yerini biliyorum.
Neredeymiş? Nerede?
Sakin ol, sakin ol. Bu gibi durumlarda soğukkanlı olmak.
Baba ne soğukkanlılığı ya. Kızım kayıp. Berrin de ben de perişan olduk. Baba bak ne yapacağız söyle. Polise mi gideceğiz? Ben mi bir şey yapacağım? Ne yapacağım? Ben mi bir şey yapacağım?
Sakin ol dedim ya sana, sakin ol. Otur hele.
Tamam baba. Oturdum. Hadi söyle.
Zehra'nın yerini sana söylerim. Ama sen de benim dediklerimi yapacaksın. Tamam mı?
Nasıl yani?
Berrin'den ayrılacaksın. Buraya geleceksin, benim yanıma. Burada benimle ve Zehra'yla birlikte mutlu mesut yaşayacaksın. Ne diyorsun?
Zehra'yı sen kaçırdın.
<laughs> Zehra'yı ben kaçırdım ha. Kendi torunumu niye kaçırayım? O benim misafirim. Benim olan her şeye sahip olabilir. Yeter ki babası akıllı olsun. Yeter ki babası onu düşünsün.
Zehra'yı sen kaçırdın.
Gel buraya.
Zehra. Zehra.
Karın Ahmet denen o herife gitti. Sonra da sana geri döndü. Sen de onu kabul ettin, evine aldın. Başka bir erkekten arta kalan bir kadını hala karın olarak görüyorsun. Rezalet! O kadından ayrılacaksın. Yoksa bu Zehra'yı son görüşün olur.
Zehra! Zehra! Çek ellerini! Zehra!
Çekil.
Hakan! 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 Eğer Berrin'den boşanmazsan seni Zehra'dan vazgeçmiş sayacağım. O durumda sakın Zehra için endişelenme. O çok zengin olacak. Dünyanın en iyi okullarında okuyacak. Tam benim istediğim gibi yetişecek. Sen de yaptığım hataları onda yapmayacağım. Senin gibi şapşal olmayacak o.
Seni mahvedeceğim. Buradan çıkar çıkmaz polise gideceğim ve seni mahvedeceğim. Duydun mu? Polise gideceğim, seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.
Sen benimle başa çıkamazsın. Polis bugüne kadar Zehra'yı nasıl bulamadıysa bundan sonra da bulamaz. Hiçbir şey ispat edemezsin. İftiracı durumuna düşersin.
Ulan öldürürüm seni! Seni öldürürüm.
İyi düşün.
Zehra? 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 Zehra?
Ne oldu? Hakan söylesene ne oldu?
Zehra'yı babam kaçırmış.
Sen Ahmet'le beni suçladın. Ahmet'le beni suçladın. Hakaret ettin, aşağıladın bizi.
Özür dilerim.
Özür dilersin demek. Allah senin belanı versin. Baban kızımı kaçırmış, sen benden özür dilersin. Dur! Hakaret ettiğine benden özür dile. Her seferinde özür dile benden. Allah cezanı versin. Allah cezanı versin.
Ya dur Berrin.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Berrin.
Ne oluyor? Zehra'yı babası kaçırmış.
Ne? Hakan? Hakan.
Hakan doğru mu oğlum?
Doğru.
Niye ya? Niye kaçırmış? Ne istiyor?
Oğlum konuşsana niye?
Berrin'den ayrılmamı ve Zehra'yı alıp onun yanına gitmemi istiyor.
Böyle oturup durmakla bir şey olmuyor. Polise haber verelim.
Ne olacak polis haber vereceğiz de? Zehra'yı çoktan başka yere götürmüştür. Polisler ne bulacaklar? Sen tanımıyor musun babamı? Kolay mı onunla uğraşmak?
Ben kızımı istiyorum Hakan. Kızımı istiyorum.
Berrin. Bir sakin ol kızım Allah aşkına. En azından şimdi Zehra'ya bir kötülük olmayacağını biliyoruz. Bu da bir şey. Mete geldi. Hadi biz gidelim. Siz de biraz uyuyun, dinlenin artık, tamam mı? Berrin, lütfen. Lütfen oğlunun tarafından bak. Hadi.
Zehra'dan haber var mı?
Annem anlatır.
Aynen. Soner durumunu öğrendi. Ne yapacaksın şimdi?
Bir şey yapacağım yok. Tarık'la evleneceğim.
Seni de bırakayım baba, gel.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Ben yürürüm.
Ne yürümesi gece gece ya, gel bırakayım.
Bir şey olmaz, biraz hava alırım. Hadi, hadi güle güle.
Şimdi ne yapacaksın? Benden boşanıp babanın yanına mı gideceksin? Babanla beraber Zehra'yı benden alıp bana göstermeden yaşayacağınız bir hayat mı kuracaksınız kendinize? Niye susuyorsun? Konuşsana.
Hiç anlamadın değil mi? Hiç anlamadın. Anlamaya çalışmadın bile. Benim babama karşı nasıl mücadele ettiğimi hiç anlamadın. Ben aşağılık bir adam değilim Berrin. Benim bütün suçum seni sevmek.
Ama sen de kalmam için çocuğumu bana karşı kullandın.
Onu da seni sevdiğim için yaptım.
Ne güzel.
Allah kahretsin ulan. Herkes senden ayrılmamı bekliyor. Sen, Ahmet, babam. Belki senin ailen bile. Bir tek ben ulan. Bir tek ben çabalıyorum hala seninle evli kalmak için. Ben hala tek başıma bir ailemi ayakta tutmaya çalışıyorum ya. Yoruldum artık ben Berrin. Yoruldum artık.
Yoruldun. Yoruldun.
Ben ne yaptıysam seni sevdiğim için yaptım. Ne yaptıysam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.